Kolay gelsin.
Sağ ol usta, hoş geldin.
Ferhat. Ferhat oğlum kalk. Boynun tutulacak. Ali, bir bardak su getir abine, bir de ağrı kesici ver.
Usta, ağrı kesici bitti ki.
Git al o zaman hadi.
Tamam usta.
Anlat bakalım Ferhat Efendi. Sana söylüyorum, duymuyor musun beni?
Ne anlatayım baba?
Ne bu halin? Ne oldu? Onu anlat.
Hiçbir şey olmadı.
Ferhat, Banu'dan da Şirin'den de uzak dur.
Olur.
Daha ne kadar sürdüreceksin bunu? Görmüyor musun oğlum, sonunda kötü bir şey olacak.
Ben her şeyi göze aldım baba.
Sen aldın, sen. Banu'nun bir günahı yok diye yakınmadın mı bana? Yok tabii, yok. Banu'nun bir günahı yok. Sana nasıl baktığını görmüyor musun?
Baba konuşmak istemiyorum, tamam.
Konuşacağız. Madem insanların canını yakmayı göze alıyorsun, bunlarla yüzleşmeyi de göze alacaksın.
Ben bilmiyor muyum ya bunları? Başka bir yolu yok işte, yok.
Ferhat, sen benim oğlumsun. Canımdan ötesin. 1000 tane ömrüm olsa binini feda ederim senin için. Ama başkalarına acı çektirmene seyirci kalamam. Ben böyle bir evlat yetiştirmedim. Sen böyle biri değilsin Ferhat.
İyi misin sen?
İyiyim, neden?
Ne bileyim, düşünceli gördüm.
Kafam biraz karışık.
Neden?
Boş ver. Önemsiz.
Merhaba Ferhat.
Günaydın Banu.
Dükkanda buluşalım mı? Ne yapıyorsun?
Şu anda çok uygun değilim Banu. Biraz işlerim var.
Acil bir mesele. Gelir misin?
Tamam, geliyorum.
Nereye?
Baba.
Oğlum bak, bu mesajları sana gönderen her kimse göz göre göre seni Banu'ya yönlendiriyor.
Bunların hepsini konuştuk baba.
Oğlum bak, bak ne diyeceğim. Belki Banu'dan biraz uzak durursan açık eder kendisini. Bir uzak dur bakalım. Ne yapacak görelim. Ben çalışamayacağım. Biraz hava alıp geleyim.
Dün gece seni duydum. Amacın ne senin? Ha? Niye geldin Ferhat? Vicdanını rahatlatmak için mi? Ya susma, niye susuyorsun? Neymiş o herkesten gizlemek zorunda olduğun sır? Söylesene. Bak ne beni, ne ablamı bu saçma oyunlarına alet etmene izin vermeyeceğim. Senin gerçek yüzünü göstereceğim herkese. Ferhat anlamıyorum. Niye konuşmuyorsun? Niye yalan demiyorsun? Senden nefret ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.